Beşiktaş'ta transferin kaderini yakından ilgilendirecek kritik bir toplantı gerçekleşecek. Teknik direktör Sergen Yalçın'la bir araya gelecek yönetim fikir alışverişinde bulunacak.
Beşiktaş'ta Başkan Ahmet Nur Çebi ve Yönetim Teknik Direktör Sergen Yalçın'la görüşerek transferdeki son durumu masaya yatıracak. Deneyimli teknik adamdan sağ bek transferinde listede yer alan adaylar arasından seçim yapması istenecek. Yaz transfer döneminde son haftalara girilirken siyah beyazların en az bir sağ bek ve bir de golcü alması bekleniyor. Sağ bek için şu anda üç aday bulunuyor. Nazım Sangare, Valentin Rosier ve Davide Santon. Üç isimle de temaslarını sürdüren yönetim Sergen Yalçın'ın vereceği karar sonrasında harekete geçecek. Deneyimli çalıştırıcının özellikle Santon ismine yakın olduğu biliniyor. Golcü konusunda ise henüz görüşülen isimlerle ortak zeminde buluşulamadı. Hırvat oyuncu Nikola Kalinic yıllık üç milyon avro garanti ücreti istiyor. Beşiktaş ise iki milyon avro garanti ücretin yanı sıra beş yüz bin avroda performans primi şeklinde son teklifini yapıp beklemeye geçti. Sergen Yalçın Kalinic'i kadroda görmek isterken siyah beyazların bu hafta içinde olumlu ya da olumsuz bu transferi sonuçlandıracağı gelen haberler arasında. Diğer yandan takım maliyetini düşürebilmek için oyunculardan indirim isteyen ancak büyük çoğunluğundan olumsuz yanıt alan yönetim Vida ile yeniden görüşecek. Hırvat oyuncudan önemli bir indirim talep edecek yönetim kabul etmemesi durumundaysa kendisine gelen transfer tekliflerini değerlendirmesini isteyecek.
Beşiktaş yardımcı antrenörü Murat Şahin yeni transfer Jose de Souza'nın zamana ihtiyacı olduğunu söyledi. Şahin, Fraport Antalyaspor karşılaşmasını da kazanmak istediklerini belirtti.
Öncelikle tabii hocamız aramızda yok şu an. Ona tekrardan geçmiş olsun diliyorum. İnşallah en kısa sürede gerekli prosedürler yerine geldiğinde tekrar aramıza katılacaktır. Tabii ki lige galibiyetle başlamak hem de deplasmanda bir derbi galibiyeti önemliydi. İlk maç için bunu başardık. Şimdi bu hafta hemen onu unutup ikinci maç olan Antalyaspor maçına hazırlıklarımızı tamamladık sayılır. Çünkü hem taktiksel hem oyunsal anlamda bütün hazırlığımızı yaptık. Ee, yarın bir ter idmanı yapıp kampa gireceğiz. Ee, artık e, oradan da galibiyet almak istiyoruz. Onun için oyuncularımız, bizler elimizden gelen her şeyi yapacağız. Salı günü itibariyle bizimle antrenmanlara başladı. E, tabii ki oyuncular yeni geldiler. Daha bütün takım halinde zaten bir hazırlık dönemindeyiz. Onun da belli bir zamana ihtiyacı var. Çünkü oyuncuları hazır olmadan çok da kullanmak istemiyoruz ki önümüzde uzun bir süreç var. Ee, daha ligin çok başındayız. Daha birinci haftayı oynadık. Şimdi işte ikinciyi oynayacağız. kırk haftalık, geriye kalan otuz sekiz hafta var. U E F A'sı var, Türkiye Kupası var. Birçok maçımız var. Hazır olduğunda kullanmayı düşünüyoruz. Şu an hem takımla idmanlara başlattık ve ekstra özel bir antrenman programı var. Onları da tamamladığında aramıza en kısa sürede katılacaktır. Onunla ilgili de o da inşallah takımımıza faydalı olacaktır.
Fenerbahçe.